Şimdi biliyorsunuz orada bir Girne'de bir evde Kuzey Kıbrıs Yahudi Merkezi diye asıldı. Dikkatinizi çekmek istiyorum ki Türk kelimesi yok. Kuzey Kıbrıs Yahudi Merkezi. Kuzey Kıbrıs Türk Yahudi Merkezi değil. Bu insanlar kimden bu yetkiyi aldılar da buraya açtılar? Buraya hamam bile atadılar. 2008'de bir hamam atadılar. Ve hem Güney Kıbrıs'ta hem burada büyük miktarda gayrimenkul alıyorlar. Bu çok tehlikeli. Ve burayı zaten ikinci vatanları, kutsal toprakları görüyorlar. Bugün Chabat örgütüne mensup biliyorsunuz İsrail Başbakanı Netanyahu da oraya onun bir üyesi ve savaş istiyoruz diyor. Filistin'e bir karış toprak vermek istemiyorlar. Buradan da büyük miktarda toprak alıyorlar. Bunun bir an önce kapatılması gerekir kesinlikle ve bu örgütün kim izin verdi? Yani bu örgüte kim izin verdi? Türk kelimesi bile yok. Özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs Yahudi Merkezi diyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türkçe Yahudi Merkezi demiyor. Ve bunlar savaş istiyor. Bizim buna gözümüzü açmamız lazım ve çok dikkatli olmamız lazım. Bir an önce bu örgütün kapatılmasını istiyorum ben. Ve şöyle bir de düşüncem var. Belki gidip Girne'de onun önüne de bir açıklama yapma gereği de duyabilirim ileriki günlerde. Eğer kapatılmasa veya gerekli adımlar atılmazsa da bunu da söylemek istiyorum.
Sayın Vekil, peki dün yine paylaşımınızda Cumhurbaşkanı, Başbakan, Dışişleri Bakanı gerekli yerlere bu konuyla ilgili olarak siz talebinizi ileteceğinizi yazdınız. Talebinizi ilettiniz mi?
Evet, doğrudur.
Ya bu konuyla ilgili istişare yaptınız mı?
Ben Başbakanı maalesef Başbakanı defalarca aramama rağmen açmadı. Yani bir başbakan ve benim partisi olduğum partiye üye başbakan maalesef dönmedi de. Cumhurbaşkanımızı aradım, özel kalemi açtı. Bana döneceğini söyledi. Maalesef henüz dönmedi. Ve ben mesaj çektim bu isteklerimizi dile getiren. İçişleri Bakanımızla görüştüm. İçişleri Bakanımız gerekli tedbirli bir araştırma yapacağını, ona göre döneceğini söyledi. Henüz tabii herhangi bir şey yok. Bunlara ulaştım. Tabii Dışişleri'nin de numarası konusunda bir araştırma yapıyorum. Ona da döneceğim. Ama bu hassasiyeti zaten belirttim. Zaten Dışişleri Bakanımız da çok hassas bu konularda ve bir araştırma yapıyor. Söyleyeceklerim bu kadar ama yani bu çok önemli bir konu, çok tehlikeli bir konu. Yarın biz de bir savaş yaşayabiliriz burada. Onun için de şu anda o tedbirleri almamız gerekiyor. Hem Güney Kıbrıs'ta hem Kuzey Kıbrıs'ta büyük miktarda mal alıyorlar. Oranın hamamı olan bir kişi bir şirket, bir gayrimenkul şirketin önüne gidip Kuzey Kıbrıs'tan mal alması ile ilgili teşvikte bulunuyor. Özellikle Kuzey Kıbrıs'tan, yani Kıbrıs'tan mal almasıyla ilgili teşvikte bulunuyor kendi halkına. Ama bütün Yahudiler böyle değil. Yani bunu yanlış anlamayın. Yalnızca Chabat örgütü kişileri ben kastediyorum. Çünkü Yahudilerin bir kısmı da bu örgüte karşı. Bu da Fethullah Gülen'in örgütüne ben benzetiyorum. Onlar din kisvesi altında yıllarca maalesef beyinleri doldurdu ve bu da aynı buna benzer bir örgüt, kesinlikle de bir an önce tedbir alınması gerekiyor.
Sayın Vekil, bu vesileyle şunu da sormak isterim. Şimdi İskele Dipkarpaz bölgesinin başta olmak üzere dediğiniz gibi Yahudilerin arazi, toprak, konut alımları ile ilgili tartışmalar sürüyor.
Ama şunu söylemek istiyorum. Yani yalnızca Yahudi değil, Yahudilerin bir kısmı da bu örgüte karşı. Ben bu örgüt olduğu için din kisvesi altında bir örgüt ve savaş isteyen bir örgüt. Yahudilerin kendileri de bir kısmı bu örgüte karşı. Ve dediğiniz gibi de İskele Karpaz bölgesinde büyük miktarda, yalnız İskele Karpaz değil, birçok hem güneyde hem kuzeyde büyük miktarda bunlar mal alıyorlar ve ben bunu meclise girdim gireli gerek muhalefette gerek hükümette olduğum dönemde sürekli dile getiriyorum zaten.
Ya şunu sormak istiyorum Sayın Vekil. Şimdi buradaki gerek kuzey gerek güneyde konut alımlarının arkasında bu Chabat örgütünün ivmesi mi var? Yani bunların talepleri doğrultusunda mı yerleşti?
Evet. Evet, teşviki var.
Evet.
Dediğim gibi yani bu Azimov dediği hamam atadı 2008'de buraya, Kuzey Kıbrıs'a ve bu adam gidip önünde isim vermeyin. Onda diyor ki buradan mal alın, Kuzey Kıbrıs'tan mal alın deyip halkını da teşvik ediyor. Onun için bu çok önemli.
Peki 2008'den beri faaliyette bunların sokak eylemleri de, yürüyüşleri de, hatta sinagog olarak hizmet vermeleri, İbranice dil eğitimi gibi birçok etkinlikleri, eventleri var. Faaliyet izni olmadan bunlara neden, nasıl ya da kimler tarafından göz yumuluyor yıllardır?
Her kademe mutlaka yanlarına almışlardır ama bu kimler, bunlar kimlerdir, nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Ama artık yani şu andan itibaren en azından gözümüzü açmamız gerekir. Zararın neresinden dönsek kârdır. Bu örgüt özellikle dediğim gibi Kıbrıs'ta mal alınmasının teşvik edilmesi yönünde çalışmaları var. Ve bu savaş isteyen bir örgüt din kisvesi altında, bu çok tehlikeli. Onun için de bir an önce bunun kapatılması ve vatandaşlık verilen kişilerin de vatandaşlıktan çıkarılmasını ben talep ediyorum.
Sayın Vekil, son olarak konuyla bağlantılı sizin bilginiz var mı diye soruyorum. Şimdi özellikle Yahudilerin sayı bakımından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ne kadar toprak, arazi ya da konut satın aldıkları veya kaç kişi oldukları ile ilgili elinizde bir bilgi var mı? Çünkü hükümet tarafından kamuoyuna böyle bir bugüne kadar bilgi paylaşılmadı. İçişleri Bakanlığı da böyle bir veriyi paylaşmıyor. En azından vekil olarak, İktidar Partisi'nin vekili olarak sizin bilginiz var mı bu konularda sayısal olarak?
Bu konularda bilgim yok. Şöyle bilgim yok. Çünkü sözleşmeler tahtında büyük oranda alınıp hem şirketler üzerine büyük miktarda alındığı için hani net bir bilgi yok. Bunu tabii ben birçok defa ben de dile getirdim ama tabii yani yine özellikle söylüyorum, yani Yahudi değil Chabat örgütü kişilerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bunlar tehlikeli. Yoksa Yahudilerin hepsi değil. Ama tabii genele vurduğumuzda birçok yabancı da burada talepli büyük miktarda mal alıyorlar. Yani bunların hepsinin önünü açmak lazım. Ama bilgim yok yani onu söyleyeyim yani tam yanıltmak istemem sizi.
Anladım. Peki, Sayın Vekil, şimdi genellikle şirketler kuruluyor. %51 hisse Kıbrıslı Türkler üzerinden genellikle mal alımı yapılıyor. Daha sonra biliyorsunuz bu şirket kapatıldı ya da hisse devri yapıldığı zaman mallar otomatik olarak bu yabancılara kalıyor. Bu yönde şirket çoğunluğunu sağlayarak yabancılara mal alınmasına vesile olan Kıbrıslı Türklerle ilgili bir yaptırım gündeminizde var mı? Bu konu konuşuldu mu?
Ben daha önce bir yasa tasarısı zaten meclise sundum. Fakat yani nasıl söyleyeyim, gerek görülmediği nedeniyle ben geri çekmek zorunda kaldım. Bunu birçok platformda da söyledim. Düşülmesi yönünde işte 5 dönümün içinde herhangi bir hane alma hakkı var ve biz aile birliğine değil eşlerin her birine veriyoruz bu hakkı, artı çocuklarına da bu hakkı veriyoruz.
Evet.
Onun için düşülmesi yönünde ben bir talebim olmuştu kısa bir süre önce diyebiliriz. Fakat dediğim gibi geri çekmek durumunda kaldım. Tabii ki çünkü bir yasayı geçirmek için 26'yı bulmak lazım. Bir kişinin istemesiyle olmaz. Onun için de yani geçiremedik. Ama bir çalışma daha önce bir talebim oldu. Ben tekrar mecliste yasama uzmanı arkadaşlarıma yine bir çalışma yapmasını, uzun vadeli kiralama yönünde bir çalışma yapılırsa nasıl olacağı konusunda talimat verdim. Onlar da çalışıyor. İnşallah yakın zamanda farklı bir çalışmada sunabilirim. Yani sunacağım muhtemelen.